Planlıyor musunuz?
Dedim ya, ben bunu daha önce açıkladım. Yani ben bir başbakan olarak bir kabile reisiyle görüşmem. Ama bu ülkem içerisinden birilerinin görüşmeyeceği anlamına gelmez. Ama ben Talabani ile görüşürüm. Çünkü Sayın Talabani şu anda oranın bir cumhurbaşkanıdır.
Cumhurbaşkanı.
Barzani ile görüşmem diyor.
Evet. Ama Talabani ile görüşürüm. Ve daha önce de görüştüm. En son Riyad'da görüşmem oldu. Kendisini hastanede de aradım. Onunla bu görüşmeyi, bu tür şeyleri yaparım. Ama dediğim gibi Barzani ile olan şeyde de görüşmeler yine olabilir ama benimle
Sayın Başbakan, ben bir şey öğrenmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de bu konuda görüşler ikiye ayrılmış durumda. Bir kısım diyor ki girelim Kuzey Irak'a. Bir kısım diyor ki Türkiye'nin Kuzey Irak'a girmesi bir şey çözmeyeceği gibi çok daha büyük uluslararası sorunlar getirir. Hatta Türkiye'yi bir anda Amerika falan unutulur. Bütün dünyanın gözü Türkiye'ye çevrilir. İşgalci devlet durumunda düşer Türkiye diye. Ben de bu ikinci tezi savunanlardan bir tanesi.
Evet.
Sizin bu konuda düşünceniz nedir acaba? Siz yani bu işin oraya girmenin bir çözüm olabileceğine hakikaten samimi olarak içinizden inanıyor musunuz böyle bir şeye?
zamanlama burada çok önemli. Zamanlama çok önemli. Eğer yani bu işin zamanlaması iyi yapılırsa çözüm olur. Ama zamanlama iyi yapılamazsa o zaman da bir felaket olabilir.
Peki nedir zamanlamayı belirleyen faktörler?
İşte onu dediğim gibi bu atılacak adımlar, bu diplomasi, öbür taraftan diğer görüşmelerimiz ve bütün bu görüşmelerin neticesinde bir yere gelir ve attığınız zaman adımı oradan çıkmanız lazım. Bakın burada bir şeyi ben dün akşamki programınızda da izledim. Tabii sağ olsun bazen böyle geçmişten bu yana hakikaten bazı şeyler ben bilirim, ben yaparım, ben ederim filan falan ama bakın benim önümde çok ciddi rakamlar var. Şimdi ben tabii şöyle geçmişin rakamlarına baktığım zaman buradan bazı örnekler size vermek isterim. Bakınız, Türkiye'de bizim teröre kurban verdiğimiz sayı şu ana kadar 12.813 olarak gözüküyor.
Hangi yıldan itibaren başta? 84'ten.
Sivil asker birlikte mi?
84'ten
Sivil ve asker birlikte mi?
evet birlikte 12.813.
12 bin.
Yani bu 3 aşağı 5 yukarı oynayabilir.
Evet.
Ama zirve yaptığı sene 1993. Orada 2347'ye çıkmış. 94'te 2184'e çıkmış.
95'te 1158.
Şehit sayısı mı?
Evet, evet. Bunlar askerimiz, polisimiz ve Vatandaşımız.
Polisimiz, evet.
Korucular dahil.
Tabii. Geçici korucularımız da buna dahil. 98'de 499, 99'da 365, 2000'de 135'e düşüyor. Oradan düşüş başlıyor. 2001'de 66, 2002'de 48, 2003'te 99, 2004'te 118, 2005'te 148, 2006'da 161, bu yıl bu ay itibariyle 79. Şimdi dikkat edilirse, yani şimdi ona geleceğim.
Neyi söylüyor bu rakamlar?
Mesela dün akşam izlediğimiz,
Şimdi siz hep dün akşam diyorsunuz, seyircilerimize söyleyelim. Dün akşam Demokrat Parti Genel Başkanı Mehmet Ağar'la konuşmuştuk.
evet. Şimdi
Sayın Ağar'a cevap veriyorsunuz şu anda.
bir yerde cevap verme durumunda kalmayayım, bir durum tespiti yapayım ben. Ülkede bu işte sorumlu bakanlık yaptılar. Emniyet Genel Müdürlüğü yaptılar. Şu verdiğim rakamlar dikkat edilirse o dönemlerin rakamları.
1500'ler, 1400'ler.
Bu rakamlar o dönemlerin rakamları. Şimdi biraz gerçekçi olmak lazım. Yani terörle Amerika şu anda boğuşuyor. Çözüyor mu? Buyurun Afganistan'da yalnız Amerika değil, yanına birçok ülkeyi aldığı halde çözebiliyor mu? Irak'ta çözebiliyor mu? Çözemiyor. İspanya, İngiltere, Fransa, İtalya hepsi ciddi bedeller ödüyorlar bu işe. Burada samimi olmak lazım.
Ama Sayın Başbakan bu bir ara bitmişti.
Bir şeye geleyim ben Ertuğrul Bey. Yani burada hani bir buralardan acaba böyle kötülersem, şöyle yaparsam bir siyasi rant elde eder miyim diye düşünmemeliyiz. Bu bizim milli meselemiz. Yani burada ben ne kadar sorumluysam Sayın Ağar da sorumlu, Sayın Baykal da sorumlu, diğerleri de sorumlu. Hep beraber. Peki. Ve siyasetin dışında medya kuruluşları, hep beraber, sivil toplum örgütleri, hepimiz bu işten sorumluyuz. Hepimizin burada canı yanıyor, ben buna inanıyorum. O zaman hep birlikte bunu tutup bir defa bu işten ülkemizi nasıl sıyıracağız? Bunun hesabı içerisinde olmamız lazım, bunun gayreti içerisinde olmamız lazım.
Çok teşekkürler.
Yani Sayın Başbakan bir şey var tabii. Yani son yıllarda yine arttı.
Bir ara vermemiz de gerekiyor bu arada.
Yani sizin döneminizde yine artmaya başladı. Bunu siz kendinizce bir tahlilini yaptınız mı? Niye arttı diye.
Yapmaz olur muyuz? Yapıyoruz. Ama yapmanın gerekçeleri ortada.
Hayır nedir ben onu merak ediyorum. Yani neden arttı yani?
Şimdi bakın, bir defa terörün hiç kurban almadığı yıl yok. Şimdi diyorlar ya, sıfırdı diyorlar.
Sayın Başbakan, isterseniz ben sizin sözünüzü kesmek istemiyorum. Bir ara verelim.
Olur.
Sonra bu soruya da cevap vermiş olursunuz. Bir kısa aradan sonra tekrar birlikte olacağız.